Herkese merhaba. Genç Mikrofon'un bu bölümünde üniversitemizin sosyal sorumluluk projesi Askıda Yemek hakkında bilgi sahibi olacağız. Askıda Yemek, ihtiyaç sahibi olan S D Ü öğrencilerinin ücretsiz yemekhane hizmetini almasını sağlayan bir proje. İsteyen herkes bu iyilik hareketine bağışta bulunabilir. Biz de sizin Askıda Yemek hakkında neleri merak ettiğinizi soracağız ve sorularınızı üniversitemiz öğretim görevlisi Gültaze Gül'le cevaplandıracağız. Hazırsak başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, Gültaze ben. Üniversitemiz Merkez Mutfağı'nın sorumlusuyum.
Arkadaşlarımızın Askıda Yemek hakkında sorduğu sorular var. Onları paylaşacağım bugün sizlerle. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin oluşturmuş olduğu sosyal sorumluluk projesi Askıda Yemek'in amacı nedir?
Askıda Yemek e, Sosyal Sorumluluk Projesi başlatılırken üniversitemizde toplumsal değerlerimize uygun paylaşma, birliktelik duygularının yaşatılması istendi.
Dilara, Askıda Yemek uygulamasından haberdar mısın?
Evet, haberdarım.
Peki bir sorun, merak ettiğin bir şey var mı bu konu hakkında?
Ee, aslında nasıl bağış yapılabileceğini bilmiyorum. Onu merak ediyorum.
askıda yemek nokta s d u nokta edu nokta t r adresinden bağışta bulunabilirler bağışçılar.
Askıda yemek ve yemek bursu arasındaki fark nedir?
Yemek bursu öğrencimize eğitim öğretim dönemi boyunca tanımlanan bir hak. Dönem başında talepler toplanıp değerlendirmeler yapılıyor ve bir eğitim öğretim yılı boyunca ona tanımlanıyor. Ama askıda yemek anlık ihtiyaçlar için bugün, yarın ya da başka bir gün öğrencimiz ihtiyaç duyduğu anda kullanıyor.
Yani hem öğlen hem akşam burada üniversitede kalmak zorunda, alabiliyor mu günde iki defa?
Gün içerisinde iki kullanım yok.
Askıdaki yemekten kimler yararlanabilir?
Askıda yemek sadece öğrencilerimizin kullanımı için. Bağışı e, tüm e, gönüllü katılımcılardan alabiliyoruz ama kullanım sadece öğrencilerde.
Katılımınız ve bilgilendirmeniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün S D Ü Askıda Yemek Projesi hakkında arkadaşlarımızın merak ettiği soruları Gültaze Hanım'la cevaplandırdık. Siz de ihtiyaç sahibi olduğunuzda Askıda Yemek'ten faydalanabilirsiniz sevgili öğrenci arkadaşlarım. Bağış yapmak isterseniz de askidayemek nokta s d u nokta edu nokta t r adresi üzerinden bağışta bulunabilirsiniz. Bir sonraki Genç Mikrofon bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.